Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi beşte yeni ikonlar geldi. En son sizlere biliyorsunuz ikonlarla ilgili video çekmiştim. Hemen şöyle de bakalım, inceleyelim arkadaşlar. Ee, European Classic isminde geldi bu sefer. Daha önceki e, World Cup'tı. doksan sekiz World Cup etkinliğiydi. Bu sefer de e, Avrupa Klasikleri adı altında e, geldi arkadaşlar. Ben iki bin e, D P kastım. Birkaç ödül aldım. iki yüz elli altın ve buradan e, yüzde yetmiş beş D P takviyesini aldım arkadaşlar. E, şu kondisyon koçunu da alacağım. Az kaldı. E, bin dokuz yüz doksan bir e, D P'deyim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi benden görmüyorsunuz diye onu söyledim. E, sizlere arkadaşlar söylediğim gibi e, Chiellini geldi. Ondan sonra Mateus geldi arkadaşlar. Ondan sonra kaleci e, Zenga geldi. Ve, ve e, Mendieta geldi arkadaşlar. Zaten bu dördünün geleceğini söylemiştim. E, bu dördünün geleceğini belki bir kısmınız biliyordu da ben söylerken, ama genlerinin kaç olduğunu e, bilmiyordunuz arkadaşlar. yüzde doksanınız, belki yüzde doksan dokuzunuz bilmiyordu. E, ben genlerini de yüzde yüz dörtte dört tutturmuş bulunmaktayız. E, Chiellini fotoğrafta Chiellini'nin şeyi yoktu. Geni yoktu arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ben seksen beşte seksen beş gen olarak geleceğini sizlere zaten söylemiştim. En son oyundan silinirken bu e, seksen iki miydi? seksen bir miydi? Oralara kadar düştüydü. Eskiden bende vardı Chiellini. E, seksen üçte alıp doksan üçe kadar çıkarttıydım. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Şimdi seksen beş olarak geldi. Ha, şimdi şöyle bir şeye bakarsak Chiellini daha futbolu yeni, daha çok yeni bırakmış bir oyuncudur. E, ikon olarak gelmesi bana göre saçma. Ama Chiellini'nin gelmesine sevindik, o ayrı. Chiellini'nin gelmesine ve seksen beşlik bir defans olmasına arkadaşlar. Çünkü oyunda seksen beşlik defans yok. Sadece Van Dijk, o da daha yeni seksen beş oldu. Güncellemede, kış güncellemesinde oldu. Ee, yani Van Dijk olmamış olsaydı Chiellini olacaktı. Ve bir tane şu an bunu kaçırırsanız bir tane seksen beşlik defansınız olacak. Ee, o da Chiellini. Aman Van Dijk. Bunu da alırsanız iki tane olacak arkadaşlar oyunda. Ee, yine defansın bel kemiği Chiellini olacak yani. Bu onu gösteriyor. Çünkü seksen beşlik defansı yükselttiğimiz zaman doksan beşlik tabii ki de e, yüzde yüz ilk on bire koyacağız yani. seksen altılık bir adam gelene kadar. Ee, buna seksen beşlik seksen beş olacak demiştik. Genini bunu bildik arkadaşlar. Ee, siz nasıl buldunuz Chiellini'nin gelmesini? Ee, bence Chiellini ve Mateus harici diğerleri çöp diyebilirim. Bir kere ben şuna karşıyım arkadaşlar. Bir de üç ay daha bunu bekleyeceğiz mesela. Bunların bitmesini bekleyeceğiz. Ve Diğer oyuncular da bundan sonraki gelecek olan, yani bu etkinlikten sonraki gelecek olan oyuncular da bende mevcut. Kimin geleceğini biliyorum arkadaşlar. Bu videoya bin like gelirse onu sizlere açıklarım. Ee, bilginiz olsun. Herkesten güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like gelirse, en az bin like gelirse e, bu etkinlikten sonraki gelecek dört ikonu da sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Yarın geldi mi? Yarın açıklarım hemen. Bir hafta sonra mı geldi? Bir hafta sonra. Bir ay sonra mı geldi? Bir ay sonra. Ne zaman bin like gelirse o zaman bu e, diğer gelecek olan dört ikonu da açıklarım arkadaşlar ve yüzde yüz gelecek oyunculardan bahsedeceğim ve genleriyle birlikte, öyle söyleyeyim. Nereden biliyorsun falan filan demeyin. Orayı karış-, karıştırmayın arkadaşlar. Ee, Chiellini bence güzel. Tamam. Ha, oyunu yeni bırakmış bir oyuncu ikon olarak gelmesi tartışılır ama Chiellini güzel arkadaşlar. Şimdi gelelim bu Walter Zenga'ya arkadaşlar. Zenga'nın <clears throat> kim olduğunu ben gerçekten bilmiyorum. Önceden duyduysam, gördüysem hatırlamıyorum. Unutmuşum yani. Zenga diye bir kaleci ee, hatırlamıyorum yani arkadaşlar. Bir de seksen üçlük bir kaleci niye getiriyorsunuz? Yani bu adamı bari seksen dört seksen beş yapın da en az seksen dört yapın bari. Ne bileyim yani Alisson'un yerine koyalım. Courtois'ın yerine koyalım. En azından bir gen fark kalede ikon olsun falan diye. Yani ben bu kaleciyi hiç beğenmedim yani. seksen üçlük bir ikonu ben kabul etmiyorum arkadaşlar. Yani bir ikonun seksen üç olmasını daha doğrusu kabul etmiyorum. Öyle söyleyeyim. İkon dediğin en az e, yüz ve üzeri olması lazım abi. Mesela bu adam çöp mü? Çöpse getirme. Ya da ikonları öyle bir getir ki bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Muhakkak bana katılacaksınız arkadaşlar. Normal oyundaki şu an hali hazırda faal bir şekilde, aktif bir şekilde oynayan oyuncuların en maksimumu seksen altı, doğru mu? Kralı bile olsa seksen yedi yok yani oyunda. İkonları da yüz ve üstü yap. Mesela bu adamı yüz yap. Chiellini'yi yüz beş yap. Matthäus'u yüz altı yap. Anlatabiliyor muyum? Yükseltelim yüz on altı olsun anasını satayım. Olsun yani hani. Ya da ne bileyim yükselttiğimiz zaman yüz altı olsun. doksan altı getir Matthäus'u. Ee, Chiellini'yi doksan beş getir. Yükseltelim yüz beş olsun. En azından yüz beşlik bir oyuncu olsun. İkon dediğim böyle olmak zorunda diye düşünüyorum. D L S hala yanlış kulvarlarda geziyor arkadaşlar. Ee, ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Getirdiği oyuncular bence çok e, saçma oyuncular. Chiellini ve Matthäus harici. E, Matthäus Matthäus diyoruz, o da seksen altı diye ha. Yoksa yani bu oyuncunun da bir bokluğu yok yani, ben size söyleyeyim. Sırf seksen altı diye arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi. Ee, bir de D M. D M olması yani e, bende Kevin De Bruyne var. Orada. Rodri var. Yani D M defansa da konulabilir aslında bu.
Da defansa konulmaz. Orta saha. Orta sahada değerlendireceksiniz arkadaşlar. Da ben yani nerede değerlendirebilirim diye şöyle o yüzden bir, e, bir iki saniye sustum baktım. Bu adamı nerede değerlendirebilirim? Ya illaki alacağız yani bunu. Dursun seksen altılık ikon. Yani ikonların içinde şimdiye kadar gelen en yüksek oyuncu olduğu için mecburen bu arkadaşı alacağız arkadaşlar tabii ki de. E, Matius'u nasıl buldunuz? Matius, Matius diyoruz da e, Mataus mu? Tam bilmiyorum arkadaşlar okunuşunu. E, nasıl okunuyor tam olarak isminin telaffuzunu bilmiyorum. Ben Mateus diyorum. E, daha doğrusunu bilenler o şekilde okur. Yani seksen altılık oyuncu gelmesi e, bence bu doksan altı gelmeliydi bana göre ikon olduğu için. İkon olduğu için doksan altı gelmeliydi. Yani ikonu diğer oyunculardan ayıran özellik sadece bu oyuncu kartının rengi olmamalı. Genlerinde de e, değişiklik olmadı. Bu adamı doksan altı getir kardeşim. Yükselttiğimiz zaman yüz altı olsun. Ne olacak ya, oyunda yüz altılık oyuncu olsa ne olur? Abi FIFA'da yüz yirmilik bilmem yüz yirmi dörde kadar mı? yüz yirmi beşe kadar mı? Oyuncular geliyor ya. yüz yirmilik oyuncular geliyor arkadaşlar. Yani bu e, yüz altı olsa ne olur? Olmasa ne olur? Bu kadar bunu sıkmanın, yani bu salaklığın sebebi nedir yani? First Touch Games. Ben anlamıyorum. Evet geldik. E, Gaizka Mendieta arkadaşlar. Bu oyuncu da e, R M diyor. Yani sağ kanat dört dört iki falan oynarsanız sağ kanatta e, rahatlıkla yer alacak oyunculardan bir tanesi ama içlerinde en çöp, yani en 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 çöp oyuncu bu. Bunu seksen iki yerine bunu da doksan iki getirip e, yükselttiğimiz zaman bu da yüz iki olsaymış en azından. Yani e bu sefer de diyecekler ki adamlar da belki şu açıdan haklı. Biz bunları öyle yaparsak, yüz iki yüz iki yaparsak, yüz altı yaparsak bu sefer diğer oyuncularla kimse oynamayacak. Bir Van Dijk'ın, Ronaldo'nun, Messi'nin, ne bileyim bir Mbappe'nin, Haaland'ın, Salah'ın, Harry Kane'in yüzüne kimse bakmayacak. Bunlar öyle genlerde olduğu zaman. Doğru. Doğru söylüyorlar. Eğer o mantıkla gitmişlerse e, yaptıkları doğru olabilir. Ama e, bunun bir mantığını, ortalamasını bulmak zorundaydılar arkadaşlar. Bir de ben size şöyle bir tüyo vereyim. Şimdi burada seksen altı geldi ya yani oyuncu. İkonlar içinde şimdiye kadar gelen ikonların arasında en yüksek gelen seksen altıydı. Dedim ya ben bir sonraki gelecek dört ikon oyuncuyu da biliyorum. Genlerini de biliyorum diye. Ee, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bir sonraki gelecek oyuncuların arasında seksen altı bile olmayacak. Ben size söyleyeyim. Maksimum yine seksen beş ve seksen dörtlük oyuncular e, yer alacak diye gördüm. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine bakacağım ona. Dediğim gibi bu videoya bin like gelirse e, oyuncuları sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Genleriyle birlikte hem de. Yani ne diyeceğimi de bilemiyorum. Bir sonraki gelecek oyuncuların arasında diyorum ya bakın seksen altılık oyuncu bile yok diye hatırlıyorum. Yok yani.
O yüzden arkadaşlar elinizden geldiği kadar istiyorsanız, benim tek amacım burada Chiellini'yi almak olacak. Chiellini'yi en sonda verse bile bir şekilde o iki yüz bini mi? iki yüz binden veriyor. Bir de burada elli binde veriyordu ilk oyuncuyu. Gitmiş altmış iki buçuk, altmış iki bin beş yüz D P'ye çekmişler bunu. altmış iki bin beş yüze çekmişler arkadaşlar. Bunu buraya çekmelerinin sebebi de e, oyuncuları daha çok oyunda tutmak, e, insanlar daha çok D L S'yi oynasın falan hesabıyla e, buraya çekmişler. Yani ilk oyuncuyu almak, şarjımız bitiyor. E, için bayağı uğraşın diye buraya çekmişler. E, yüz on beş binde bir tane veriyor. E, şeylere baktım. Diğer hediyelere baktım arkadaşlar. Onlarda falan pek bir değişiklik göremedim. iki yüz elli binde veriyor. Hmm. Öbürü iki yüz binde değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlı-, hatırlıyorum? iki yüz binde değil miydi arkadaşlar ötekisi? Bunu iki yüz elli binde veriyor. elli bin daha koymuş. seksen altılık oyuncu getirdi diye mi? O zaman seksen altılığı en sonda verecek. Ben size söyleyeyim. Chiellini'yi ikinci de üçüncü de verebilir. Gerçi belli olmuyor. Ben, e, diğer paket açılımında, e, en iyi Batistuta'yı, e, almıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ve ilk açmamda almıştım. Neyse. E, ikonları bu şekilde incelemiş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi yani sizler nasıl buldunuz ikonları? Ben pek beğenmedim. E, Chiellini'nin gelmesine sevindim sadece. O da Chiellini'yi sevdiğim için, daha önce oynadığım için, daha önce aramda böyle oyunda bir bağ olduğu için, e, sevdim. Ama Chiellini bence bir ikon oyuncu değil. Kötü bir oyuncu olduğu için söylemiyorum. Futbolu daha yeni bıraktığı için söylüyorum. O kadar futbolu bırakan bir sürü insan varken, e, ve yıldız bir sürü insan varken daha futbolu yeni bırakmış bir Chiellini'yi ikon diye önümüze koymaları saçma oldu. Ama geldiği de iyi oldu. Ben sevdiğim için iyi oldu tabii. Ee, şimdi böyle sorular soruyorsunuz. Ben de zaten Chiellini vardı. E buradan aldığım zaman iki tane mi Chiellini olacak? Vallahi onu bilmiyorum arkadaşlar. Onu da yapanlar varsa, e, bu videoya bir yorum atın bakalım. Yani öyle olduğu zaman ne oluyor? Aldığınız zaman Chiellini'yi, e, değişiyor mu kart? İki tane mi Chiellini oluyor? Zannetmiyorum iki tane Chiellini olacağını. Gerçi olabilir. Vallahi olabilir yani. Hani o Chiellini'yi öbür Chiellini'ye basıp acaba yüz falan mı yapıyoruz? Bilmiyorum. Neyse bakalım. İleriki zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya bin like geldiği takdirde bir sonraki dört ikonu da sizlere genleriyle birlikte, e, göstereceğim, söyleyeceğim arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.